Sağlık Burcu kanalından herkese merhaba. Ben Burcu Sarıca. Bu videomda çocuklarımızla ilgili onların cinsel eğitimiyle ve mahremiyetini nasıl öğrenmesi gerektiğiyle ilgili bir video ve bilgiler paylaşmak istedim sizinle. Çok önemli bir konu. Duyduğumuzda hepimiz dehşete düşüyoruz. E, ama bu konu eğitimle çözülebiliyor. Çocuğumuzu nasıl eğittiğimiz bununla çok ilintili. Maalesef bazı durumlar bilgisizlikten kaynaklanabiliyor. Burada ailelere büyük iş düşüyor. Bu konuda biraz e, bilgiler vermek istedim, bilgiler aktarmak istedim size. Çok araştırmalar yapıyorum. E, Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocamız da çok güzel, detaylı bir şekilde bilgiler paylaşmış. Biraz onlardan da bahsetmek istiyorum size. Mahremiyet ilk altı ay, altı yılda çocuğa öğretilmeli mutlaka sevgili arkadaşlar. Cinsel bölgeler sevgi alanı olarak asla kullanılmamalı. Çocuğun gelişiminde özel alan kavramı ve mahremiyet duygusunun çok önemli olduğunu vurguluyor bütün hocalarımız, bütün uzmanlar. Mahremiyet kavramı işte biraz önce de söylediğim gibi ilk altı yılda, yani altı yaşına kadar mutlaka öğretilmeli. Özel alan mahremiyet konusunda özellikle aileye çok önemli görevler düşüyor. dört yaşına kadar da çocuğumuza tuvalet ve banyoyu tek başına kullanmayı, yalnız uyumayı, tek başına giyinmeyi öğretmemiz gerekiyor. E, çocuğu severken de asla cinsel bölgelerinin sevgi alanı olarak kullanılmaması gerekiyor. Bunun şakasının bile yapılmaması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Uzmanlar bunun altını özellikle çiziyorlar. Ee, özel alan ve mahremiyet duygusuna ilişkinde çok fazla alan var aslında. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Bir kere insan yavrusu öğrenmek üzerine doğar diyor Nevzat hocamız. Çok güzel tabir etmiş. Öğrenmenin insana özgü bir kavram olduğunu ifade ediyor. İnsan çocuğunun doğadaki hayvan yavrularından farklı olarak dünyaya geldiğini söylüyor. Mesela hayvan yavrusu öğrenmiş olarak doğar. Doğar doğmaz genetik olarak davranışları kodlanmış olur. Mesela ördekleri düşünün, hemen yüzer. Ya da başka bir hayvan yavrusu hemen doğduğu anda ayağa kalkabilir. Bu zürafalarda da böyle biliyorsunuz, fillerde de böyle. Ama insan yavrusu öğrenerek, öğrenmek için doğuyor, öğrenmek üzere doğuyor. Bu nedenle biz insanlar her şeyi öğrenme yoluyla keşfedebiliyoruz. Sosyal hayatı öğreniyoruz. Hayattaki birçok kavramı, diğer insanlarla ilişkiyi öğreniyoruz. Her şeyi öğrenmeye meraklı bir beyinle doğuyor bebeklerimiz aslında. Mahremiyet eğitimi sıfır altı yaş arasında verilmeli. İnsanın öğrenme yolculuğunda ilk öğretmeni annesi. Bunu hiç unutmamalıyız. Bu öğretmenler daha sonra babası olabiliyor, geniş ailesi ve daha sonra da arkadaşları oluyor hayatında. İlk mahremiyet hayatın ilk altı yılında mutlaka doğru şekilde öğrenilmeli, e, öğrenilmesi gereken bir kavram. E, çocuk mahremiyeti öğrenemezse ya da yanlış öğrenirse gelecekte pek çok riske karşı hazırlıksız yakalanma olasılığı ortaya çıkabilir.
E, bu konuda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Pek çok maalesef olumsuz olayın, bu hani tüylerimizin diken diken olduğu, aklımızın almadığı olumsuz yaşanan olumsuz olayların arkasında eğitim eksikliği var arkadaşlar maalesef. Günümüzde küresel olarak artan cinsel istismar, taciz ve şiddet gibi pek çok olumsuzluk var maalesef. Hepimiz duyuyoruz, dehşete düşüyoruz ama bunun arka planına bakıldığında mahremiyet eğitiminin eksikliği göze çarpıyor. Özel alan duygusu gelişmemiş çocuklar ensest vakaların maalesef kurbanı olabiliyor. Aile içi e, cinsel saldırıların, ensest tırnak içinde bu tip e, saldırıların kurbanı olabiliyor maalesef. Geçmiş yıllarda on sekiz yirmi yaş civarında genç bir kız yüz otuz kiloymuş. Bir hocamız, Nevzat hocamız bundan bahsediyor. Yemeği durduramıyordu. Kurban suçluluk duygusuyla kendini daha çirkin göstermek ve bu saldırıdan uzak durabilmek için, uzak kalabilmek, daha doğrusu kaçabilmek için yemek yiyerek sürekli kilo alıyordu. Özellikle ensest gibi bazı vakalarda depresyon ve travma yaşayan kurbanlarda çeşitli farklı psikiyatrik hastalıklarda maalesef ortaya çıkabiliyor arkadaşlar. Özel alan ve mahremiyet konusunda özellikle ailelere çok önemli görevler düşüyor. Burada bütün iş ailenin inanın cinsel mahremiyet duygusunu, özel alan duygusunu çocuklara öğretmemesi büyük sorunlara yol açabiliyor. Özel alan kavramının tuvalet eğitiminden başlayarak yatak odalarının ayrılmasına kadar pek çok konuda olması gerekiyor. Çocukların anne ve babalarının aynı odada uyumaması, uygun olan yaş odasının yaşta odalarının mutlaka ayrılması gerekiyor. Çocuğunun yaşına uygun olmayan durumlara şahit olması ilerleyen dönemlerde çeşitli davranış bozukluklarına yol açabiliyor. Duygularını ifade etme becerisi gelişmeyen, daha henüz soyut kavramları öğrenmemiş çocukta uyum sorunları ortaya çıkabiliyor. Uzmanlar bu konuda da e, uyarıyor. E, mahremiyet eğitiminde çok geniş bir alan var gerçekten. Çocuğun özel hayatının farkına varması gerekiyor. Farkına varılması gerekiyor. Hem kendi hem aile. Özel alanını koruması demek bu. Diğer insanların da onun özeline saygı duyması gerekiyor. Yani beraberinde yaşadığı ailesinin de. Çocuğun kendi ve çevresi arasında özel sınırlarını koruyabilmesi demek oluyor bu. Sosyal hayatın içinde özel hayatını koruması, öğrenmesi çok önemli. Tanımadığı biri ona çikolata uzattığı zaman ona hemen inanıp etkisinde kalmaması da özel alan kavramı ile ilgili inanın. Çocuğun bu kavramını, anlamını benim özel alanım, özel dünyamla ilgili diye anlamlandırması gerekiyor. Bu aslında çocuğun duygularını yönetmede önemli bir durum.
Kendine zorla bir şey yaptırmak isteyene hayır diyebilme becerisi olması gerekiyor mutlaka çocuğumuzun. Mahremiyet eğitiminde tabii bunu nasıl yapacağız? Asla korkutarak değil arkadaşlar. Güvenli davranışın öğretmemiz gerekiyor. Çocuğa bazı bilgileri verirken onu asla korkutmamamız gerekiyor. Çocuğu korkutursanız eğer hayatının ilerleyen dönemlerinde vajinismus gibi e, cinsel sorunları da ortaya çıkmasına sebep olabiliyor bu durum. Mesela çocuğa giyinirken kimsenin görmemesi gerektiğini öğretmeliyiz. E, çocuğa bedenine izin dış, izninin dışında kimsenin dokunmayacağını, dokunamayacağını mutlaka bunu ona öğretmeliyiz. Burada çok önemli iç çamaşırı kuralı var. Çocuğa mahremiyeti öğretirken vücudunda iç çamaşırın olduğu alana sen izin vermeden hiç kimse dokunmamalı diye bilgi vermeliyiz. Ben bile izin almadan dokunmamalıyım sana demeliyiz. Gerekirse sadece doktor dokunabilir. O da senden izin alarak annenin ya da babanın yanında bunu yapabilir. Yani sınırları çok net bir şekilde belirlemeliyiz. Annen ya da baban olarak iç çamaşırı bölgene ben bile senden izin almadan dokunamam, dokunmamalıyım bilgisini mutlaka çocuğumuza vermeliyiz. Çocuğa giyinirken de kimsenin göremeyeceği bir alanda olması gerektiğini öğretmeliyiz. E, yani giyinip soyunurken mutlaka kendine kapalı bir alan yaratması gerektiğini öğretmeliyiz. Bunu öğretmediğimiz zaman çocukta özel alan algısı maalesef oluşmuyor arkadaşlar. Oluşmadığı zaman da herhangi bir yanlış davranışa açık olabiliyor ya da kötü davranışa ve istismara açık hale gelebiliyor. Mesela tuvalet ve banyo kullanımı da burada çok önemli. Tuvalet ve banyo gibi evin bazı alanlarında özel olduğunu çocuğumuza anlatmalı ve bunu öğretmeliyiz. Çocuğun odası ayrılmalı. Özellikle dört yaşından sonra odasına girerken kapısı çalınmalı. Tuvalete ve banyoya girerken kapının kapatılması gerektiğini çok detaylı ve anlayacağı şekilde anlatmalıyız. E, ve bunu tabii ki uygulayarak da göstermeliyiz. Tuvalet ve banyoda biri varken mutlaka kapıya vurulması gerektiğini anlatmalı ve ona bunu öğretmeliyiz. Çocuğun yaşından dört yaşından itibaren tuvalete kendi başına kullanmayı öğrenmesi gerekiyor. dört yaşından itibaren banyo yaparken iç çamaşırıyla beraber banyo yaptırmalısınız. İç çamaşırda kendisini değiştirmesine fırsat vermelisiniz. Anne ve baba bunları sadece anlatarak değil, yaparak çocuğa örnek olmalıdır. Bu konuda örnek olmak saatlerce konferans vermekten çok daha fazla eğitici olacaktır. Çocuğun çekmecesine ya da çantasına izin alarak bakılırsa çocuk da kendi özeli gibi başkasının özeli arasında sınırlarını öğrenmiş olur. Bu anlamda evdeki davranışlar çok önemli arkadaşlar. Ee, Gerçekten mahremiyet konusu çok detaylı. Farklı bir videomda farklı mahremiyet konularına değinmeye devam edeceğim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.